Şeyden gelirken nereden? Guadeloupe adasından yelken seyahatinden Karayipler'e gittik.
Evet. Bu şeyin Darwin'in adası.
Ondan sonra
Guadeloupe.
ya şeyde Guadeloupe yok Guadeloupe şeyde Karayip'te Fransız sömürgesi eski. Yani üçgen bir adadır.
Evet. Bu Panama'nın dışında değil mi?
Yok tepe yok epey şeyde yukarıda.
İçinde. Evet. Evet.
Darwin adası değil herhalde. Neyse orada uçak kalktı falan. Bir koca bir Air France. Ondan sonra şimdi şeyden de bakıyoruz ekranda. Ters gitmeye başladı. Güney Amerika'ya doğru gidiyoruz. Yanlış uçağa bindim falan derken anons dediler yanardağ patladı. Bütün bir bulut içerisinden geçemiyoruz. Yanardağ her taraf simsiyah kül. Ama şimdi detur yapacak. Geç kalacağız. Efendim merak etmeyin. Korkacak bir durum yok. Ta memleketin üzerine Venezuela'dan döneceğiz, geleceğiz falan öyle bir yerde. Panama'nın üzerine falan döneceğiz. Öyle bir dönüyor. Biraz sonra bir sallamaya başladı. Tam o Bermuda şeytan üçgeni var ya. Orada.
Dan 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 dan.
Dan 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 dan. Ama nasıl böyle ta falan. Böyle 10 metre bile düşüyor, tak duruyor falan. Uçak böyle kadınlar böyle kadınlar bağırmasa bir şey olmuyor. Kadınlar bağırmasından korkuyorum. Ondan sonra yapıştım koltuğa ki korkmam. Allah'ım Ayşe'yi Paris'te Ayşe'yi de göreceğim. Ayşe'yi göreyim ondan sonra öldür. <laughs> Ayşe'yi göreyim ondan sonra öldür. Paris'te İstanbul'a giden uçakta öldür. Bunu öldürme falan. <laughs> Falan diye öyle diye. Salla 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 biraz sonra uçak inmeye başladı. Okyanusun ortasında. Yani 4 saat eyvah dedim, gittik.
Evet.
Yani tak sesler falan oldu. İniyor falan. Şey dedi ki hostes, aranızda dedi kalp doktoru var mı dedi. Şeyde Fransızca.
Evet.
Ondan sonra ne oldu falan dedim. Bir tanesi kalpten kalp krizi geçiriyor korkudan. Bir doktor var. Tek bir doktor var uçakta. O da kim biliyor musun?
Kim?
Kalp krizi geçiren adam.
<laughs>
<laughs> Yani öyle
Adamı şeyi
yani komik de değil de hani <laughs> yani trajik.
<laughs> trajik diyelim ya.
Yani bunu bir kere de anlatmıştım. Sonra meğerse indiği şeye inmişiz, Azor adalarına. Yani okyanus ortasında bir şey adası. Çok da güzel. Sabaha karşı güneş doğarken böyle koca uçak indi. 777. Fakat bu bir saat orada kaldık. Çünkü onların benzinleri bir tek tek kalkmaya ayarlıymış.
Evet.
Ondan sonra hadi orada bir ufak tanker de var. Böyle bir tanker 10 tane sefer yaptı. Tekrar doldu uçak. Sonra kalktık geldik. Bir daha sarsmadı. Orada bitti ama.